Gençlik Haftası münasebetiyle C S O Ada Ankara'da ve bu güzel tarihi salonda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi öğrencileriyle beraber güzel bir proje hazırladık. Projemizin ismi Atatürk'ün İzinde Gençlerle Türk Müziği.
Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ile birlikte böyle bir organizasyon planladık. Şu anda burada olduğumuz için de çok mutluyuz. Çocuklarımızla Kasım ayından beri yoğun provalar gerçekleştirdik ve bu konseri hep birlikte izlemek için heyecanlanıyoruz.
Mamak Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin bu konserde seslendirilecek eserlerin bestekarlarını ve seslendiren solistleri burada anmak istedik ve onların portrelerini, heykellerini çalıştı öğrencilerimiz. Bugün açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Heykel hocamız Yalçın Yüksel, Ben Armağan Korkmaz, resim öğretmenimiz Derya Kocarslan hocamızla beraber gerçekleştirdiğimiz bir sergidir.
Amacımız Türk müziği kültürümüzü gençlere sevdirmek, burada aynı sahneyi paylaşarak, aynı projelerde yer alarak onları da bu işin içine adapte etmek. Bizi konserde yalnız bırakmayan seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz.